Umay. Umay. Bakar mısın? Burada ne var? Koş koş koş, bakar mısın? Bak buraya. Bak buraya. Buraya bak.
Bakayım.
Tavşan gelmiş. Tavşan gelmiş. Aa! Tavşan gelmiş.
Hadi tavşan.
Yavrusu yok. Tavşan gelmiş.
Yavrusu yok.
Aşkım. Tavşan gelmiş.
Tavşan.
Aa, ot yemeye gelmiş. Sevin onu.
Sahibi yok.
Tavşan gelmiş.
Sahibi yok.
Ay inanmıyorum.
Sahibi yok.
Sahibi yok. Ona biz bakalım mı?
Evet.
Umay, ona biz bakalım mı aşkım?
Evet. Hem de benim evimde durabilir.
Tamam. Senin evinde durabilir. Sen ona havuç verebilirsin.
Evet.
Aa, inanmıyorum. İloş, orada da tavşan var mı? Var mı tavşan?
Ama vardır.
Bir bakın bakalım oralarda tavşan var mı?
Şu an
Yavrusu falan var mı?
yavrusu nerede?
Yavrusu var mı? Bakın bakalım.
Anne.
Var mı?
Anne, yavrusu var.
Ah, gördüm yavrusunu. Bak.
Nerede?
Bak.
Nerede?
Orada orada.
Şu mu?
Evet.
Aman.
Bak.
Aman.
Aa, tavşan.
Aman. Nerede?
Yavrusunu bulduk. Bak İloş'ta.
Anne bu fare.
İnanmıyorum.
Ne fare annesi yok.
İnanmıyorum. Babana söyle ona havuç alsın.
Baba ona bu
Tamam alalım kızım.
Evet.